Vallahi
Ya çok güzeller.
Anne çok güzel.
Güzeller değil mi Buğlem? Ya sen çok masum bakıyorsun. Buğlem gel. Gel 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 gel.
Anne sadece bir tane kalmış.
gördünüz mü? Hadi gelin, çok var uzaktan.
Bak.
Hızlı hızlı gelin.
Ya koyunlara bak.
Bu şey gördünüz mü?
Kuzu kuzu me. Gel. Gel sevelim seni gel.
Ne ya?
Hadi gel. <laughs> Ya hiç sevemedik ki, hiç sevemedik. Ay Buğlem dokunuyorum bak. Ya.
Ama ama ben dokunamadım.
Çok güzel. <laughs> Hadi koşun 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 koşun. Bak bunların cinsi farklı. Bak bak bak.
Bunlar kaynana da koyun işi yapıyor. Duydun mu?
Yemiyor.
Sen şuna bak ya, nasıl oturuyor.
Buğlem korkutuyorsun. <laughs> Senin boynuzların mı var? Sen erkek misin? Hi? Boyalı boyalı. Bu tarafta büyükler mi?
Yok, hep aynı. Büyük yok, büyük almıyorlar. Bu kadarken kestiriyorlar.
Ha.
Yağlandı mı olmuyor.
Ha, küçükken. Küçük ama. Ha, ben zannettim ki yavruluyorlar.
Bunlar böyle aldı. Dur koşma gel.
Ay ay Buğlem Buğlem.
Golem koşma gel.
Şşş. Buğlem ses, sessiz sessiz korkuttun korkuttun.
Golem, golem gel.
Bu işi nasıl yapıyor?
Me.
Ne gibi? Anne bak.
Bak bak ço- çorap giymiş gibi gördün mü?
Evet.
Çor- Buğçe. Güzel mi bunlar? Tatlı değil mi? Ya şunlara bak.
Heh, gel.
Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada? Sen çok kötü bakıyorsun. Ama gel.
Yok çok tatlı. Ne oldu?
Anne!
Seveyim mi? Korkuyorum. <laughs> Yaklaşmayayım.
Anne bak bir sürü var. Bak şurada da var. Anne ne?
Bak bunlar. Ya bunlar daha küçük Buğlem. Bak.
Ha bu çek bu çek.
Evet.
Ya gidelim çek.
Dana bunlar. Biçik biçik. Bak bunlara biçik diyorlar. <laughs>
Neden orada?
Gel. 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 Seveyim mi seni? Ha? Sevdirecek mi? Ha? Ha? <laughs> Gel.
Ben. Ay ben
Ay ay Buğlem korktu senden.
Gel gel kaçmadı.
Korktu değil mi senden?
Anne bir tane var. Anne, anne, daha arkadaki be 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 falan küçük.
Ay bak o da orada bembeyaz var. Evet. Ay biz geldikçe kaçıyorlar Buğlem. Korkuyorlar bizden.
Ama eşekler bak.
Bak büyükler büyük. Aa bak onlar abiler ablaları. Hemen onları kardeşlerini koruyor, gördün mü?
Anne, anne bak biraz daha var.
Hadi hadi uzaklaşmayalım biz de yakın, koşun. Yetişelim babanlara.
Buradan alın da koyunlara gidelim gel.
Hadi gelin koyunlara bakacakmışız. Koşun.
Koyunlara mı? Ben koyunlara.
Hadi koş koş koş. Bay bay Möller. Bay bay yap Buğçe. Bay bay yap.
Baba. Bakacakmışız gel.
Koyunlara koyunlara.
Hadi koş koş koş. Koyunlara gidelim koş.
Ama elini ver korkarsın. Elini ver korkarsın.
Buğlem bak bunlar biraz daha yavrular ama çok tatlılar. Renklerinin güzelliğine bak ya. Bak ya. Çok güzeller. Değil mi Buğlem? Ne oldu? Tanıdın mı? Hadi gel.
Anne orada da bir tane möğler var. Bir tane daha var.
Bak Buğlem orada da hav hav var.
He?
Köpüş var. Gel gitme gitme. Yatıyor köpüş. Hadi.
Anne onlar doğru doğru.
Ah gittiler. Hadi biz de gidelim.
Anne.